Herkese iyi akşamlar. Herkese iyi yıllar. Herkese mutlu seneler. sıfır bir sıfır bir yirmi dörtten hepinize merhaba diyorum. Normalde pazartesi günleri podcast yayınlamam ama bu da podcast tarihinin en garip kayıtlarından bir tanesi olabilir. Neden mi? Çünkü şu an dışarıda yürüyüş yapmaktayım ve aklıma podcast kaydetmek geldi. Podcast demek de aşırı zor. Gerçekten. Kendi kendime konuştuğumu düşünmesinler diye kulaklık taktım. <laughs> Yani yeni yılın vermiş olduğu ilk günden dolayı sokaklar çok boş. Ee, eskiden dinlediğim ama şu an dinlemediğim, hatta sevmediğim, e, bir şarkıcının şarkısı aklıma geldi. Sokaklar ıssız, sayfalar bembeyaz, ucu yırtık bir mektup, üşüdüm biraz. Bu kadar arabesk olmaya da gerek yok. Bugün yılın ilk günü. Evet, yolda yürümemin, bu kadar tempolu yürümemin sebebi de belki şu olabilir. Ee, dünkü alkolün toksinlerini atmak. E, alkol kullandınız mı bilmiyorum ama ben iki şişeye yakın şarap içtim. Evet, hava mis. Ankara'da gerçekten hava çok güzel. Üşütmüyor da, terletmiyor da. Güzel bir sıcaklık söz konusu. Yürüyüş yaptığınızda da ısındığınız zaman hani üşütmemesi sağlanabiliyor. Evet, siz neler yaptınız? Yılbaşınız nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir. Ben tabii ki de hayatımda bazı değişikliklerle başladım yeni yıla. Bu değişiklikleri zamanı geldiğinde söyleyeceğim. İşte bugün videolar izledim YouTube'dan. İşte Türkiye'nin eski, yani geçtiğimiz bir yılıyla alakalı. Gerçekten çok hoş şeyler yaşamadık tabii ki. Ama bir şekilde bu ülkenin hafızası çok güçsüz olduğu için unutuyoruz diyelim. Belki de unutarak iyi yapıyoruz çünkü her gün üstüne yeni bir şey ekleniyor. Bundan sonra hani şey derler ya işte bugün hayatımın ilk günüydü ve yürüyüş yapacağım falan. Öyle bir şey değil. Aslında amacım sigara ve su almak. Ama ben aynı zamanda dışarı çıkıp, çıkıp yürümek de istedim. Yürüyüş yapmayı çok severim ara ara. Bu sokağa, benim evin arka sokağına girdim. Araba geçmez diye. Lakin bir de ana caddeye dönüştü. Şimdiden gürültüden dolayı çok özür dilerim hepinizden. Bugün birazcık yavaş konuşuyorum çünkü bugün biraz ağırım. Yani ağır kanlı hareket ediyorum. O yüzden çok da hani böyle eğlenceli bir podcast değil. Hüzünlü bir podcast de değil. Böyle gündelik telaşelerimizi paylaşacağımız bir podcast olsun bugün de. Gündelik telaşelerimiz nedir? Bak amcam ne kadar güzel yılbaşı ağacını koymuş, ışıklarını da yakmış, giriş kat bir evde.
İnsanların hayat enerjileri var. Ve insanların hayat enerjileri hani gerçekten bizi de etkiliyor. Bugün bir video izledim. Suyun enerjisi varmış arkadaşlar. Ve suya konuştuğunuz zaman, aslında bu Anadolu geleneğinde de var. Ee, işte kötü rüya gördüğünüz zaman suyu anlatın derler Anadolu geleneklerinde. Çünkü su her şeyi alır götürür. Ama götürürken de gerçekten metafizik olarak, bu bilimsel olarak da kanıtlanmış hem Japonya'da ve Fransa'da. Metafizik olarak su bütün o anlattığınız şeyleri götürüp içine hapsediyormuş. Ve daha sonra o suyu, o su mineralleri diğer suları kirletiyormuş. Yani suya konuştuğunuz zaman özellikle gerçekten bakın otoyol gibi. Suyun, suyla konuştuğunuzda ve suya hep şunu demeniz gerekiyormuş. İşte çok güzel bu suyu içerken falan. Hani bir yerde inanmam, inanmak istedim herhalde. Yani şu an eline tuttuğum, tutturabildiğimiz tek şey su oldu galiba. Su içerken de suyla konuşalım bence. Ne kaybederiz ki? Kendi kendimize konuşuyoruz zaten. Bakın ben size burada podcast çekiyorum. Kendi kendime konuşuyorum. En azından suya da konuşayım. Sanki elimden ne gidecek? Suya güzel şeyler söylediğinizde suyun mineralleri ya da işte o sudaki hücreler vesaire, yanlış da bu arada e, şey yapmış olabiliyorum, söylemiş olabilirim. Onlar daha farklı şekil alıyormuş. Suya kötü söz söylediğinizde daha farklı şekil alıyormuş. yüzde yetmişimizin su olduğunu düşünürsek birbirimize söylediğimiz kötü sözler bizi gerçekten çok kötü etkileyebilir bu arada. Etkilenmemizin sebebi de bu mu diye e, tartışıyorlar vesaire. O yüzden hani bence yapılması gereken şey birbirimize yeni yıl itibariyle kötü şeyler söylememek. Tabii ki. Ama ben tabii ki de şunu diyor. Allah herkesin belasını versin falan diye giriyormuşum olaya. Tabii ki de böyle bir şey değil. Ama yine de en azından iyi temenniler <laughs> bulunmak, iyi temennilerde bulunmak her zaman daha iyidir. Kulaklıklarımı taktım ki insanlar gerçekten kendi kendime konuşup hani yolda şu an hani birkaç araba dışında, geçen araba dışında bir ben varım, başka kimse yok. Ve <laughs> şöyle düşünün, hani düşünsenize karşınızdan biri geliyor, el hareketi yaparak konuşuyor, en azından kulaklıklı olsun da yakınlaştıkça korkmayın o insandan. <laughs> O benim korkul-, korkulacak insan. Ya bu şekilde bu bir bilgi beni benden aldı. Hani suyun hafızasının olması ve suyun elektriğinin olması, hani, e, hissetme elektriğinin olması gerçekten çok garip. Ben bunu bilmiyordum. Bu da benim cahillik seviyem olsun. Neden de Anadolu'da, neden bu şekilde hani suyla alakalı işte suya anlat kötü rüya gördüğünde, kötü bir şey gel-, başına geldiğinde suya da anlat. Hani su iyi gelir. Ben hep şey diye düşünüyordum. Hani akıyor gidiyor ya. Aslında bir nebze genetik kod olarak varmış. Hani akıp gittiği için, ama tabii ki de suyun o kütlesel olarak onu alabileceği hiç aklıma tabii ki de gelmedi. Çünkü neden? Ben bir bilim insanı değilim. <clears throat> Ve gerçekten hani bununla da hiç <laughs> ilgilenmemiştim. Ama insanların genetik kodları mesela işte Anadolu'da yaşayan, Anadolu'da yaşanan olayların aslında bir nevi işte Anadolu olsun, Mezopotamya olsun, İran olsun falan. Hani şey çok garip. Aslında bilim Ne doğru orantıda gidiyor ama sadece halk felsefesi var işin içinde. O yüzden çok kulak asmıyorsunuz bazı şeylere. Halk felsefesi olduğunda aa, saçmalamayın ya. Yani ya, yalan yanlış şeylerdir bunlar falan moduna giriyor insan. Ama gerçekten onlarla hepsinin bir bağlantısının olması gerçekten çok güzel. Bundan sonra içtiğim sulara <laughs> yani şey diyeceğim, sizi çok seviyorum, çok tatlısınız. O bana iyi mineraller verin falan diyeceğim. İçime böyle partikülleri güzel güzel otursun, ne bileyim. Yani hani artık tek derdimiz suya güzel cümleler kurmakmış. Onu da fark ettiğimiz sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dörtmüş. Yani ki yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Buradan iyi ki geçmeyeyim dedim. Allah kahretsin, araba geçiyor ya. Yani şuradan şu araya girsem, bakın burası araba girilmez bir sokak. Motosiklet çıkar efendim karşıma. Böyle bir şey yaşanmaz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Buradan gittiğimde tekrar eski yoluma geri dönüyorum ama market çok sapa bir yerde kaldı. Boş verin işte, sohbete de de gidiyoruz. En azından önceden yalnız başıma yürürken konuştuğumda biraz garipsiyordum durumu. Şu an sizinle vlog çekiyormuş gibiyim. Yakında ben bunu muhtemelen canlısını falan yapıp YouTube'a yükleyeceğim. YouTube'dan da dört, beş, on, yirmi izlenmem falan var. Yani hani böyle YouTube'dan da bir yüz binlerce izlenmem de yok. Ama yine de en azından varmışçasına ben yükleyeceğim. Ee, şu sıralar genelde evde olacağım için hani bu yüklemeleri yapacağım. Yani yüzsüz diyebilirsiniz, görgüsüz diyebilirsiniz. Sen hayırdır diyebilirsiniz. Vesaire falan filan. Kendimi eğlendiriyorum, kimseyi de <laughs> ilgilendirmez deyip artık bu podcast'i de ve yolumu da sonlandırayım diyorum. İleride bir tane yeşil ışıklı bir yol yapmışlar. Sanırım cennete çıkıyor o kapı. Çünkü karanlıkların ardında şöyle düşünün, ağaçlıklar var. Ee, ağaçların arasından geçiyorsunuz ve yeşil aşağı doğru uzanan gerçekten hacı yeşili bir yol var. Hangi akla hizmet, neden yeşil yaptılar onu da algılayabilmiş değilim ama hani gerçekten bu konuda bizim belediyelerin rengarenk bir renk cümbüşünü e, yabana atmadıkları çok bariz ve net. Bizim de suyun hafızamız gibi hafızalarımızın olduğunu unutmamak lazım. Bazı şeyleri unutmamak da gerekiyor. Mesela yeni bir yıla yeni güzelliklerle ve yeni temennilerle başlanmasını unutmamak gerekiyor. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Muhtemelen yarın, yarından sonra her gün podcast yüklerim. Kendinize dediğim gibi tekrardan çok iyi bakın. Yeni yılınız kutlu olsun. Umarım çok güzel ve istediğiniz gibi bir yıl geçirirsiniz. Hoşça kalın.